Merhaba arkadaşlar. Aydın Bozdoğan Kara Ahmetler köyündeyiz arkadaşlar. Babamın bahçesindeyiz. Yani annemin bahçesindeyiz. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Domateslerimiz muhteşem. Rabbim bereketini arttırsın. Rabbim eşine dostuna yedirmeyi nasip etsin. Şöyle çok güzeller arkadaşlar. Şöyle topladım. Bugün evime gideceğim. Biraz e, yolluk hazırlıyorum. Böyle yeşil örtü yapıyoruz arkadaşlar biz. Şöyle yukarıdan göstereyim. Hem bu sudan tasarruf oluyor arkadaşlar, yeşil örtü, hem de bitkilerin yanmasına önlüyor. Burası Aydın bölgesi çok sıcak olduğu için çok hem ısıdan, şey, sudan hem de gölge açısından çok faydalı. Böyle bahçesi olanları tavsiye ederim yapmalarını. Şu şekilde arkadaşlar, muhteşem kokuyor arkadaşlar. Muhteşem kokuyor. Rabbim herkesin emeğini boşa çıkarmasın. Bu zevki e, bahçesi olanlar, şöyle hobi bahçesi olanlar, toplayanlar çok iyi bilir. Muhteşem kokuyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir yandan da basmamaya çalışıyorum. Karışık dikiyoruz arkadaşlar biz. Yani her yerden ufak, büyük, pembe, karışık arkadaşlar. Şöyle maşallah, maşallah, maşallah. kırk bir kere maşallah. Şöyle. Biz burayı da mayalı sirke astık arkadaşlar. Bugün bahçedeydik. İncir bahçesindeydik. Astığımız topları geri topladık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Biberlerimiz de bu şekilde. İnşallah göstereceğim. Şöyle. Büyük olduğu için çadır basık düşüyor şu anda. Şu şekilde biraz yeni yeni dökmeye başladı biberlerimiz. Şöyle gösterelim efendim. Yeni yeni döküyor biberlerimiz şöyle. Annemler acı sevmiyor <laughs> maalesef. Onun için hep tatlı dikiyorlar. Şimdi acının yanında da diktiğin zaman tatlıyı, şey tatlıyı acının yanında diktiğiniz zaman arkadaşlar arılar onu aşılıyor. Birbirini karışıyor. Bunun için e, dikseler bile apayrı dikiyorlar. Şöyle koyayım. Burada bamyalarımız var. Bamyayı da toplayacağım. Şöyle. Alt e, dallarını böyle budama yapıyoruz arkadaşlar. Patlıcanlar ve bamyalar budanır yükseğe doğru. Hem altındaki şeylerden hava almış oluyor. Hem daha güzel verim dökmesi için arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bamyaları da toplayacağım inşallah. Bunlar organik arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hani ay kırıldın mı sen? Ay canım benim. Şu şekilde. Bu bamyanın çiçeği.
Şöyle domateslerimiz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Aydın Bozdoğan Kara Ahmetler köyündeyiz. Yani bugün annemin köyündeyiz arkadaşlar. Biraz önce zepse çeker, e, zepse topladım. Biliyorsunuz hazırlık yapıyorum. Nazilli'ye gidiyorum. Şimdi yufkamı da yapıyorum arkadaşlar. Köy, köy bir tarafı köy olanlar bilir. Köyden boş gidilmez. Yarısını anneme hazırlıyorum. Yarısını kendime yolluk. Ne güzel bir yolluk diyeceksiniz şimdi. Yani köye gelen boş gitmez arkadaşlar. Annem pişiriyor. Ben açıyorum. Bu biraz şey oldu arkadaşlar. Önceden beze yapmıştım. Üzeri e, örttüm ama yine de temrek tuttu. Bizde temrek derler üstü. Kaymak gibi. Bir daha iş yaptığım için onun için pütürlü arkadaşlar bu. Biz çok ince de yapmıyoruz. Kalın da yapmıyoruz. Normal yapıyoruz arkadaşlar. Bir de bu şeyli, kepekli arkadaşlar. Biraz erimiş. Onun da şeysi var. Yani eridiği için e, anneciğim süpürür müsün? Eriyor. Annemi geçen sene videolardan <laughs> tanıyorsunuz. Evet. Tekrardan oldu. İki iş oldu. Bu bir. Böyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim.